Merhaba. Merhaba arkadaşlar. Bugün yanımda Ömer var. Çöpe basma. Ee, bugün e, denemediğimiz abur cuburları deneyeceğiz arkadaşlar. Ya. Ee, hemen başlayalım arkadaşlar. İlk önce ne, ne ya bir kapat şunu ya. Neyden başlayalım?
Hmm, e, bundan başlayalım.
Tamam. Arkadaşlar marka veriyorum telif yemek için. Şöyle neymiş? Ülker Star I çarpı L C O K. İngilizcem çok iyi. Ee, Hindistan cevizi çikolatalı işte kurabiye arkadaşlar. Şöyle boyutu böyle deneyelim. Lan bu ne? Dur. Bir şeye bakacağım Ömer, dur. Arkadaşlar bir dakika sen aç. Bekle. Tamam dur bekle.
Açık lan zaten bu.
Tamam ben açtım.
Ya Apo'ya göstereceğim.
Aa. Bunu göster mi? Tam göster. Apo ya kıskanıcı. İçi böyle al. Nasıl?
Hmm, hanım eller kurabiye gibi.
Hı. Hı. Kaç veriyorsun?
Ben sevmedim. Beş.
Şöyle al buraya. Yemeyeceksen buraya koy. beş verdi. Ben yedi verdim. Güzel. Şimdi ne deneyelim? Şöyle şeyler var arkadaşlar. Çerez sos, çilekli çerez sos, e, çikolatalı cips. Hangisini deneyelim ilk? Çilekli.
Ee, olur.
Açalım. Oha! Çilekli sakız var arka.
Oo.
Kokusu şey e, Big Bubble çilekli var. Böyle eskiden vardı.
Onun böyle çok yoğun kokusu.
Aç avucunu.
Deniyorum. üç, iki, bir aynı anda.
üç, iki, bir. Hmm.
Tat gelmedi ki bana.
Kötü. Kaç veriyorsun?
Kokusu iyi ama tadı yok, o yüzden üç.
Ben iki.
Versene mi? Ha.
Al sen ye hepsini. Video boyu onu. Şimdi çileklisini yiyoruz.
Hı?
Hala işte çikolatalısını yiyoruz. Bundan ümitliyim. Çikolatalı severim. Aç avucunu. Çilekli bir ye.
Hı hı.
Ay! Döktüm. Ben döktüm.
Hı.
Kötü tadı.
Hmm.
Ama ben yine tad alamadım.
Tadı yok ki zaten. Bir.
Sıfır.
Ye çabuk. Şimdi. Ha dur, ben babamı arayacaktım lan. Arkadaşlar babamı aradım da bir sıkıntı çıktı. Geri başladık. Şöyle Dankek Mouse. İşte deneyeceğiz. Ee, şu bunu sıra gel beraber sıra. İlk ben ilk sen, tamam mı?
Ver. Ay.
Hmm.
Bakıyorum.
Oğlum çok güzel.
Ama bu ben yurt dışından getirdiğim bu.
Bir şey olmaz.
Yurt dışında e, sınırı.
Aldı tadı gibi olan şey işte ya.
Evet.
Dedi şey arkadaşlar dışı işte.
Ben beğenmedim.
Artık gitsin kanka ya, çok kötü. Beğenmedim diyor yiyor ya.
Hayır, bir tekrar bakayım.
Ee, ne deneyek? Sağlıklı cips deniyoruz. Sağlıklı. Şöyle. Hayır Ömer, hayır lütfen.
<laughs> Tamam tamam.
Ee, kara buğday ve nohut cipsi süt mısır tadında fırınlanmıştı. Glutensiz, trans yağ içermez. Mısırlı. Bak mısır değil mi bu? Mısır değil mi? Mısır.
Aha.
Oo!
<laughs> Ne oldu lan? Güzel. Oğlum ben fazla.
Hmm.
Pı, pı, pı.
Yapma. Kötü lan bu. Kaç? Kaç veriyorsun?
Sıfır. Eksi bir. Eksi bir.
Hayır lan. Ablan yer içine. Ay tükürdüğüm şey. Ablam falan yer.
Ben bu.
Eksi biri verdi. Sus. Ben bir, ay, <laughs> bir verdim. Ne deneyelim? Bak şunlar kaldı bu. Fındık aşkı. Bu erimiş, bunu deneyelim arkadaşlar.
Ayağım çok kötü ya.
Geçmiş o. <gasps> Oğlum çok kötü lan. Gösterme gösterme, telif ya şimdi.
Ne telifi, ne alaka? Oğlum ben kamerada neden kıllı gözüküyorum lan? <laughs> Şuna bak. <laughs>
Abuzit dingıllı bacak. Hı, yarısını sana verdim. Dua et. Nasıl?
Yok. Hı.
Ya Ömer abartma, sen niye her şeyi sevmiyorsun? At şunu.
Al bak.
At.
Fındıklı şeyleri sevmem zaten.
Bunun damak zevki çok kötü.
Seni.
Kaç veriyorsun?
Hmm, üç.
dokuz. Öyle bir şey. Şimdi Barbie'li. Şey arkadaşlar, bu siz benim kısa videolardan görmüşsünüzdür. Ee, Naruto'lu cips var ya. E, Naruto'lu cips bir de şey vardı. E, Ninja Kaplumbağası. Bu da Barbie'lisi. Aynı marka. Çilekli cips. Kesin çok yoğun bir şey. Çilek şey olacak. Ömer'e koklatmayacağım. Oğlum kalpli lan. Benden size. Ah, ye. Nasıl lan? Bir bırak lan.
Hmm, bir dakika.
Bir söyle, güzel mi?
Bilmem bilemem.
Ya gösterme, gösterme.
Hmm, bak burada.
Bu değil, bu değil.
Bak sünger boku bu.
Bu sünger boklusu.
Bir dakika dur.
Naruto'lusunu göster.
Heh. Bakın bu sünger boklusu deniyor.
Naruto'yu göster.
Naruto nerede?
Bak dur. Bu. Ben yiyorum vallahi.
Bugün e, şeyde
Hı?
Naruto Shippuden
Hı. Tamam, tamam, bir şey olmaz. İşte bu. Tadı yok bunun değil mi?
Hı hı.
Ben üç veriyorum, sen.
Üç. Tad alamıyorum.
Şimdi arkadaşlar Doktor Aydın diye bir tane kanal var. Dondurulup kurutulmuş çilekli şeyler bakın. İki tane aldık hayvan gibi. İlk önce strawberry, apple, lemon, orange and raspberry flavored and uh, bilmiyorum işte.
Hmm.
Oğlum bunlar çok ünlü lan.
Versene biraz.
Bir tane oğlum bunlar çok sert. Bir tane, al bak. Hmm.
Evet. Bir de şimdi turuncu deneyelim.
Güzel.
Az önce yeşil limon ekşiydi.
Bakın.
Bir dakika kedi miyavlıyor. Balkona mı geleceksin sen? Kapıda miyavlıyormuş. Kapat.
Ömer'in kedisi. Bak arkadaşlar A
Bir tane daha versene. Oğlum bak turuncuyu dene efsane.
S M R yapıyorum. Turuncu mu? Deniyorum.
Bunu ablana vermeyelim onu.
Evet ben denerim.
Şimdi
Git hadi bay bay.
aynı lan bunlar.
Bir dakika, kedi videodan çıkartılıyor. Çok durursa çok.
Ha bu ekşiymiş. Çıkar oğlum.
Tamam. Sen aşağı, aşağı iniyor.
Burada durursa bir şey olmaz değil mi? Arkadaşlar diğerinin ekşi olmayan tatlısı uzaylı muzaylı.
Bir tane daha yiyeceğim ben.
Allah. Lan bunu dene. Bunu dene. Lan bırak bırak. Dayı Ömer bak denersen küserim. Oğlum şu çok tatlı değil mi lan? Ömer'in kedisi. Hmm.
Koy masaya.
Bir şey olmaz. Bu da e, çilek, limon işte diğeri gibi. Veriyorum sana. Al.
Aynı.
Aynı.
Tad yok.
Bu tatlı.
Hı, tad alamadım.
Ama oğlum bunlar çok güzel, çok. Ay kediye çarptım. Bak oğlum çok A S M R. Hmm.
Oğlum tad alamıyorum.
Tam yeme sonra. Sonuncusu dark chocolate. Ee, işte portakallı çubuklar.
Ya gel sen buraya ya, gel gel.
Çok ucuzdu bu. Lan fiyatlarını söylemedik hiçbirinin.
Boş ver.
Bir şey olmaz. Oy çok tatlı. <laughs> Al yersin.
Ya kediye, kediye verme.
Lan. Bura çöp. Kenara koyuyorum. Şimdi arkadaşlar açıyorum. Çok pahalı. on üç lira.
Dubai'den getirdik.
Aynen. Ta, ta. Bu ne lan?
Kaç tane var?
Oğlum bu ne?
Kanka.
Ya bu ne arkadaşlar? Ya bu resimdekine bakın, buna bakın. Allah'ım ya.
Kanka ya.
on üç lira iş.
Küçük şeyle getirmişler.
Al.
Ver.
Arka, bak resimdekine bakın, buna bakın ya.
Deniyorum. Oğlum bu da.
Hayır <laughs> hayır ya. Ay.
Bu da yurt dışından getirdiğim şeyden şeyler. Kötü şeyler.
Kötü. Kaç veriyorum? Allah'ım puan vermedik. Neyse.
Puan veremeyeceğim ben buna, çok kötü.
O kadar. Videoyu kapatıyorum. Tamam yeme lan, sonra yeriz. Bay bay arkadaşlar. Görüşürüz.